Selamünaleyküm hocam. Ben on dört yaşında verdiler. Niye verdiklerini de bilmiyordum. Çünkü ne oturmasını biliyordum, ne kalkmasını, ne bir çay demlemesini biliyordum. Fakat beni verdiler. Ama benden hep kadınlık beklediler. Ben kadın olmak nasıl bir şey bilmiyordum. Kızlar yolda top oynuyorlardı. Ben avlu bahçesinden onlara bakıyordum. Çok masum bir kızdım. Eşim alkol kullanıyordu. Artı madde bağımlısıydı. Sürekli odalara kilitlerdi beni. Sabahtan akşama kadar döverdi. Kayınlarım, eltilerim de dövüyordu. Sadece eşim dövmüyordu. Çünkü üç elti aynı beraber bir evde kalıyorduk ve beni babam zengin diye vermişti. Benim babamın evinde de durumumuz çok iyi değil. Köylü bir insanıydı. Babam bir inşaat ustasıydı ama biz çok mutluyduk orada. Keşke o günleri hep yaşasaydım da o günleri yaşamasaydım. Ve ilerleyen zamanlarında çocuğum oldu, kızım. Ve üç gün sonra benim çocuğum ateşlendi. Çocuk ağlıyordu. Sonra odanın içerisine kilitlediler. Sadece odanın içerisinde ebeveyn banyosu olduğu için suyu oradan içebiliyorum. Kapıyı açmıyorlardı. Üç gün, üç gece böyle. Ben kendime üzülmüyorum ama çocuğumu böyle emziriyordum. Ben bir şey yemeyince çocuk ağlıyordu. Karnı doymuyordu. En sonunda dayanamadım bir gün babama döndüm. Baba ne olursunuz bana sahip çıkın diye. Ama orada da ben barınamadım, sığınamadım. Gerisin geri geldim. Altı sene sonra tekrar bir e, oğlum oldu. Bu sefer artık ben hep arayış içerisindeyim. O işkencelere, o dayaklara, evin içine kokudan girilmiyordu, yiyecek yoktu. Bir battaniye vardı, gece üstümüzü örterdik, gündüz yere sererdik. Bir gün bu hastalandı. Ben o kadar mutlu oldum ki ama ne, niye hastalandı, neden hastalandı ben bunu da bilmiyorum. Bu hastaneye gitti, ben rahatladım diye seviniyorum. Altı ay sonra dediler eşim hani ölüsü geldi eve. Ve ben o evden sadece çocuklarımın valiziyle çıktım ve ben bir daha annemin babamın evine gitmedim. Ve şimdi benim birkaç sorum olacak hocam. Babam vefat etti ve ben anneme de babama da çok kırgınım. Yani mezarlarında bile su verirken hani böyle içimde bir buruklukla veriyorum. Bunun günahı nedir hocam, ne yapmam lazım? Lütfen bana bir yol gösterin.
Ben son sözü anlamadım. Kocasıyla vefat etti herhalde, değil mi? Arkadaşlar, e, kocası vefat <clears throat> etmiş herhalde, değil mi? Hastalıkla vefat etmiş. E, yani böyle aileler var mı hala? Demek ki var. Anlattığına göre var demek ki. Bizim havsalamız, aklımız, beynimiz, yüreğimiz bunu çözmekte zorlanıyor. Çünkü insan olan bunu yapmaz. İnsanoğlu bunu yapmaz. Yani bu nasıl bir şey ya? Benim bildiğim niye evlenilir? Muhabbet olsun, sevgi olsun. Allah erkeği kadına, kadını erkeğe yarattı. Çocukları olsun, zürriyetleri kabarsın, aileler bir araya gelsin, mutlu olsunlar, sevinsinler, görevlerini yerine getirsinler, Allah'ı bilsinler, toplum içinde güzel bir hayat yaşasınlar diyebilirim. Evlilik, hayat budur. <laughs> Ama gördüğünüz manzara e, işkence yani. Bir işkence şeyi kurulmuş, otağı kurulmuş. E, on beş yirmi metrekareye bir hanımefendi çocuğuyla beraber konmuş. Bir de tuvalet var orada tabii. Tuvalet ihtiyacı da karşılıyor. üç dört gün dışarı çıkarılmıyor. O da kokuyor. Ekmek yemek vermiyorlar doğru, doğru dürüst. Çocuğuyla yaşamaya, yaşamaya, yaşama denirse buna. Yani bu nasıl bir şey? Yani niye aldınız bu kızı? Niye evlendiniz bu, evlendirdiniz evladınızı bu kızla? Yani siz o zaman köle istiyorsunuz. Köle, köleye bile dinlenme vakti olur. Eski köleler bile ekmek yemek yerlerdi. Şuydu buydu yani. Vallahi yani çok insan hesaba katmadığı yerden darbe yiyecek ahirette. وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. Onlar o gün Allah onların önüne hesaba katmadığı şeyleri çıkarıp koyacak ortaya, masaya koyacak. Siz şunu yaptınız. Allah'ım benim gücüm yetmedi. Ee, bu, bu kızı kurtarmaya gücüm yetmedi. Gücün yeter. Annesin, babasın, kocasın, kayınbiradersin, baldızsın. Gücün yeter. Ben bu, bu vicdansızlığı kabul etmiyorum. Sizi şikayet ederim demesi gerekir gerekirse. Yani yer vardır, tamam gücün yetmez, hayati tehlike vardır. Aile içinde en azından konuşabilme hakkın var yani. Peki soruya gelelim. Ee, aileniz zengin, sırf zengindirler diye, bir menfaat gelir diye çocuk çocuğun veya ailenin durumuna bakmadan, anormallikleri var mı yok mu diye bunu etüt etmeden, incelemeden sizi zorla evlendirdi iseler Allah katında sorumlu olurlar. Zalim olarak nitelendirilirler. Kul hakkına girmiş olurlar. Günahların hesabını Sıkıntılarının hesabını çekeceklerdir. Baba anne olmak her şeyi yapabilir demek değildir. Baba da sorumlu, anne de sorumlu, evlat da sorumlu. Herkes sorumlu. Özellikle şiddeti kabullenmemiz mümkün değil. Hayatta bir defa birbirini iter, şunu yaparlar, bunu yaparlar. Bu her ailede olan şeyler olabilir. Ağız dalaşı yapılır aile arasında, karı koca arasında. Olur, böyle şeyler olur. Ama bunu bir sistemli bir işkenceye döndürmek, bunun adı zulümdür. Efendim, aileniz de sorumlu, babanız, anneniz de sorumlu, kocanız da sorumlu. Kısacası sizin dışınızda herkes sorumlu. Başka sorusu var mı? Alalım.
Hocam bir de e, eşim ölsün diye çok böyle e, şey yapmıştım ve hatta öldüğünde de hiç yani üzülmemiştim. Yani sevindim diyebilirim. Bunun günahı var mı? E, haramlık, helallik böyle bir şey var mı? Çok merak ediyorum.
Yani ölen birinin ölümüne sevinmek çok doğru değildir. Ölmüştür. Öldükten sonra hesabı Allah'a bırakıp o kapıyı kapatmak lazım. Bizim ölçümüz e, budur. Ayet-i kerimede kafirlerin e, tap taptıkları putları küfretmeyin diyor. Ve la tesubbu diyor. Açık net olarak söylüyor. Çünkü onlar da diyor bilmeden cehaletlerinden dolayı Allah'a küfrederler. Ahiretlerini iyice rezil hale getirirler. Zaten berbat ahiretleri daha da kötü hale getirirler. Onun için yani bırakınız kocanın, yanlış bir kocanın e, efendim e, putlara dahi, putperestlerin tapındıkları putlara dahi küfür etmek hoş görülmemiştir. Hazreti Peygamber Ebu Cehil'in aleyhinde habire konuşulmasına engel oluyor. Prensip olarak bu dinin ölçüsü şudur. Ölenin defteri kapatılır. Mühürlenir, iyi veya kötü fark etmez. İyilerin hani sevapları defteri aradan girer, ayrı mesele. Ama genel olarak defter kapanır, mühürlenir, mahşerde açılmak üzere e, belli bir bölgeye gönderilir. Levh-i mahfuza gönderilir. Orada bekler defterler. Ahirette açılmak üzere. O nedenle eş, eşiniz için sevindim. E, sizin bir e, yaşadığınız travmanın bir sonucundaysa yapacak bir şey yok. Sevinmişim yani. Ama bunu anlatıp da oh iyi oldu, geberdi, gitti, öldü, pis herifti. Habire bunları konuşmak sizi mutlu etmez, onun da azabını çoğaltmaz. Bırakın kendi haline, ölmüşle olan irtibatınızı kesin. Efendim, e, sevinmeyin, sevinmeyin ama e, özellikle gayretiniz değil de aklınıza geldi, her aklınıza geldiğinde oh belasını buldu diyorsan diyebilirsin yani netice itibariyle, çünkü elinde değil. Ama bilerek sistemli olarak onu bir bedduaya, bir lanete döndürmeyin. Bizim dikkat ettiğimiz konu bu. Peki arkadaşımız herhalde devam edecek hanımefendi. Daha konuları bitmedi. Dinleyelim.
Kocam öldükten sonra o evden ayrıldım. Sonra ben bir kömürlüğe geçtim. Bir kömürlükte başladım yaşamaya. İşe başlıyorum. İki ay çalışıyorum. Üçüncü ay çalıştırmıyorlar. Hani benden istiyorlar. Ben buna karşı geldikçe ben hep aç kaldım. Hep Allah'a şunu dua etmişimdir. Rabbim bana satıp ya da hırsızlık yaparak para kazandıracaksan, çocuklarıma bunun ekmeği nasip edeceksen benim de çocuklarımı da canını al diye çok dua etmişimdir. Sonra hocam doktor vardı. O beni bir doktorun yanına yerleştirdi. Evimizde birazcık para girmeye başladı. Yavaştan yavaştan bir tane koltuğumuz vardı. Üçümüz orada yatıyorduk. Bir tane de tavamız vardı. Onda yemek yapıyorduk. Birlikte yiyorduk. Hatta benim kaşığım bile yoktu. Ben ekmekle yiyordum. Çocuklarıma veriyordum kaşığı. Daha sonra çok güzel para kazanmaya başladım. Güzel bir ev tuttum. Çocuklarıma oda yaptım. Halımızı bile ilk aldığımızda hangimiz önce çıkacak halımızın üstüne diye böyle koşardık, sevinirdik, mutlu olurduk. Orası bize saray gibi geliyordu. Bu kadar çabadan sonra bir gece ağrılı böyle çok sancım geldi. Doktor dedi ki her şeyi hızlandırmamız gerekiyor. Çünkü dedi iyi bir sonuç gelmedi dediğinde ben tek dediğim şey şuydu. Allah'ım dedim bana iki sene daha ömür verseydin keşke. Oğlum askere gidecek. Kim bana gönderecek benim oğlum? Allah'ım beni affetsin ama Allah'a da ben çok isyan etmiştim. Neden beni yarattı da unuttu? Neden beni böyle bu kadar imtihan ediyor? Ameliyat oldum, eve geldim. Böyle yatıyorum evde. Bir şey oldu ya. Onu ben ya anlatamıyorum o duygu. İçimden böyle bir şey aktı gitti içime doğru. Dedim ki ne ben çocuklara, ben dedim kapanmak istiyorum dedim. Benim kız şöyle bir baktı. İnşallah anne hayırlısı olsun dedi. Ve ben birkaç tane türban falan alsam diye düşünürken komşumun bir tanesi dedi kemoterapi almaya gidiyorum. Ne oldu abla sen niye kapattın kafan dedi. Ben dedim kapanmaya çalışıyorum. Bir dakika abla dedi. Gitti bana içeriden bir tane şal getirdi. Ve o şalı ben hep saklıyorum. Ben sonra dedim ki Allah'ım ben sana adım atmaya hazırlanırken sen bana kucağını açtın. Ben şimdiye kadar neredeydim ya da sen neredeydin? Allah'ım beni affet. Ve tövbekar oldum.
Ve ben bu hastalığın gelmesini hamd ettim. Çünkü hidayete geldim ben. Hocam Allah'a hani böyle o kadar çektim, imtihanlarım arasında çok isyan ettim. Allah'ım beni yarattın da niye unuttun mu? Neden bu insanlarla beni karşılaştırıyorsun diye çok isyan ettim. Bunun günahı ya da şey nedir bana, bunu da öğrenmek istiyorum hocam.
Evet, e, tabii çok çileli bir hayatınız var. Zorluklar yaşamışsınız. Hem işkence hem e, kenara itilmişlik, bir kömürde yaşamaya mahkum olmak. Kömürün soğuk, kömürlük soğuk olur, şu olur, bu olur. E, efendim kendi yağınızda kavrulmaya çalışmışsınız. Neticede Allah bir kapı açmış. O süreçte bazen dar boğazlı olmanız, bazen ümidinizi yitiriyor olmanız, hatta bunun karşılığında e, sitemkar, sitemkar olmanız olabilir şeylerden biridir. Allah'a teslimiyet olunca bunların olmaması gerekir ama beşeriz, insanız, zayıfız. Onun için yarınımızı bilmediğimiz için feveran ediyoruz bazen. Allah ise gafur ve rahimdir. Yani e, mutlaka kulunu duyar. Çok değerli bir hocamız vardı. Babamın da mesai arkadaşı. E, bir ara hastalandı. Geçen yıllarda, bir iki yıl içinde, iki üç yıl içinde. E, ben de ziyaretine gitmek istedim. Kıymetli bir insandı. İsmini söylemek, söylemem tabii ki şu anda. Ama tanınan bir insan idi. E, şekerli hastalığından dolayı iki e, ayağını kesmişlerdi. Tabii ben ziyaret ettiğimde çok üzüldüm. Çünkü ben onu hep sağlıklı görmüştüm. Üzüldüm. Ee, o da duygulandı. Benim daha çok kesilen bacağından dolayı duygulandığımı anlayınca çok ilginç bir şey söyledi bana. Nihat Hocam dedi, üzülme dedi. Ben seviniyorum. Allah bana bu sıkıntıyı verdi, benim sesimi daha çok duymak istiyor dedi belki. Onun için Allah'a bol bol dedi dua ediyorum. Demek ki Allah benim sesimi beğendi diyor. Bakın bakış tarzı. İsyan etmek var. Bir de olayı Allah beni deniyor, benim sesimi duymak istiyor, ben daha çok yalvaracağım ona. E, hoca gibi bakmak var yani olaya. Yani bazen ki çok şahit oluyorum gelen maillerden. İşte babam vefat etti, yola döndüm. Annem vefat etti, kendime geldim. Teyzem vefat etti, aklımı başıma aldım diyen çok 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 binlerce insan var. Bazen bir musibet bin nasihattan evladır demişler. Allah sizi affeder. Allah halinizi görüyor. Siz keyfi olarak e, bu sitemi yapmamışsınız. Daraldığınız için e, sitem değil de daha çok Allah'a bağlanıp onun dua kapısını zorlamak lazımdı. Ama sizin bildiğiniz bu kadar. Siz bildiğinizi yapmışsınız. Allah'ın sizi muahaza etmeyeceğini e, İnanıyorum, onu, onu biliyorum çünkü kötü niyetiniz yok. Ve bu hadiseler sizin e, efendim hidayetinize de belki sebep oldu. Sorularınız varmış, alayım soruları.
Hocam kapandıktan sonra namaza da başladım ama daha önceki kılmadığım namazlarımın kefaretini ya da onu nasıl telafi edebilirim?
Evet, Cenab-ı Allah kabul etsin inşallah. Efendim kaza namazı kılınır. Kaza namazı şöyle, kaza namazları şöyle kılınır. Farzlar kılınır, sünnetler kılınmaz. Vacip olanı da Hanefi mezhebine göre kılmakta fayda var. Öğleleyin dört, ikindi dört, akşam üç, yatsı dört, sabah iki rekat halinde bir gün oturduğunuz yerde hepsini kılabilirsiniz. Sonra bir daha kılın. Mesela bir gün vaktiniz var öğleden sonra, ikindiden önce e, bir saatiniz var. yirmi tane öğle namazının farzının kazasını kılarsınız. Veya yirmi tane yatsı namazının farzını veya sabah namazı iki, yatsı iki, akşam iki, öğle iki, e, ikindi iki, ikişer defa, ikişer rekat değil, ikişer defa e, namazları kılarsınız. Öne alırsınız, arkaya alırsınız. İlla ki sırayı gözetmenize gerek yok. E, içinizden geldiği gibi kılarsınız. Yani telafi etmek için kaza namazı ve her kaza namazını kılarken Allah'ım niyet ettim. Üzerime kaza, kazaya kalan ilk öğle namazının farzını kılmaya veya son öğle namazının farzını kılmaya diyebilirsiniz. Böylece namazları toplarsınız, bir araya getirirsiniz ee, ve vaktiniz, niyetiniz onları tamamlamak olduğuna göre Allah tamam, tamamlamayı da nasip eder inşallah. Ee, buna devam edin diye ifade edeyim. Ee, evet, sorularımıza devam edelim.
Daha önceleri Ramazan'da Sultanahmet'te yaptığınız programlarda sormak için çok geldim bu soruları. Sizden çok feyz aldım ve sizi severek dinliyorum zaten. Sizin yolunuzdan gitmeye çok çalışıyorum. Bir cem namazı var. Diyorlar ki hani bir yere gidiyorsan yola işte kılamayacaksan önceden girmeyen vakit namazını kılıp gidebilirsin diyorlar. Bu ne kadar doğru hocam, bunu da öğrenmek istiyorum.
Yani cem etmek, namazları toplamak daha doğrusu, te- tehir ve takdim etmek, ertelemek ve ötelemek, geriye atmak ve öne almak. Ee, Hanefilerde cem pek yoktur. Hanefilerde cem iki namazı birleştirmek, öğle ile ikindi, akşamla yatsı. Sabah namazı birleşmez zaten. Hanefilerde sadece e, efendim Arafat'ta var ve Müzdelife'de var. Arafat'ta ikindi öne alınıyor, Müzdelife'de akşam yatsıyla birleştiriliyor. Bu Hanefilerde böyle, Şafilerde bütün yolculuklarda cem var. Yani uzak bir yola gittiğinizde ev, memleketinizden çıkıp diyelim ki çıktınız Ankara'dan ve İstanbul'dan Manisa'ya gidiyorsunuz. O süre içinde iki gün kalıp geleceksiniz. Misafir sayılırsınız. Onun için namazları bir kolaylık olarak kısaltabilirsiniz. Kasır diyoruz ona. Nasıl kısaltıyoruz hocam namazları? Sadece farzı kılıyorsunuz. Sünneti kılabilirsiniz. Bir engel yok ama sünnet kısalmaz.
Ama farz olmazsa olmaz olduğu için öğlenin farzını iki rekat, ikindinin farzını iki rekat, yatsıyı iki rekat farzlarını dörder rekatken akşama üç aynen, sabaha iki aynen devam edersiniz. Ee, öğleyi kılarken içinizden geçirirsiniz, ikindiyi de önüne alırsınız. Yani diyelim ki dört rekat öğleyi kıldınız veya iki rekat yolcusunuz. E, ikindiyi de hemen farzın, öğlenin farzından sonra niyet ettim, ikindi namazını te, efendim, takdim etmeye, öne almaya dersiniz, cem edersiniz, çekersiniz. Araya sünnet koymadan öğlenin farzından hemen sonra ikindinin farzını kılarsınız. Böylece vakit girmeden kılmış olursunuz. Ama bu misafir için geçerlidir. Yani İstanbul'da çalışan, diyelim ki Beylikdüzü'nde çalışıyor, Tuzla'ya geliyor. <laughs> Ben namazları birleştirmeyeyim, birleştiremezsiniz. Doğru değildir. Ee, Mısır'da, bizim Mısır'da eğitimi aldığımız yıllarda bazı hocalarımız bu konuda daha mütesahil davranıyorlardı. Şöyle diyorlardı, onların görüşüne katılıyorum anlamında söylemiyorum. Biz hatta itiraz ediyorduk o Türk öğrenciler olarak e, hocalarımızla da. Diyor, onlar diyorlar ki, diyorlardı ki işçi olan, işle meşgul olan kişiler efendim vakit bulamazlarsa, imkan haricinde olursa namazları cem edebilirler. Bu, bu mütesahil olmanın, yani her konuda bir zikzak çizmenin yolunu açabilir. Böyle bir endişemiz var. Bu nedenle gücümüz yettiği kadar önce vaktinde kılacağız namazları. Bir şehrin içinde çalışıyorsak e, kılmaya gayret edeceğiz. Kılamazsak kaza edeceğiz. Kaza ile onları örtmeye gayret edeceğiz. Önemli olan burada niyet. Allah rızası için namazları efendim kazalarını bitirmek olmalıdır diye söylemiş olayım. Sorularımız devam ediyor.
İkinci sorum da hocam, kızım on yedi on sekiz yaşlarında bir çocuğu sevdi. Ben ona karşı geldiğim için oradan benden çok zıtlaştı benimle. Hala zıtlaşıyoruz. Annelik yapmadın diyor bana ama ben yapamadım annelik. Ben kızımdan özür diliyorum ama yüzüne bir şey demiyorum hocam. Kızımla aramda ne yapmam gerekiyor? Yani bana buna da bir yol gösterirsen daha çok memnun olurum hocam.
Yani kızınızın e, acımasız olmaması gerekir. Siz nereden nereye gelmişsiniz bunları bilmesi gerekir yani. Yaşadığınız travmaları e, kızınızın anlaması gerekir. Sizin hatırınızın, hatırınız görüştüğü kişinin hatırından daha kıymetlidir. Siz ne çilelerle büyüttünüz yani. Şimdi istemediğiniz biriyle görüşüyor ki siz istemiyorsanız, içinize menfi doğuyorsa bir problem vardır demek ki o delikanlıda ki siz öyle görüyorsunuz. Bu kadar çile çeken bir insanı Allah yanıltmaz yani. Onun için öncelikle kızınızın sizden özür dilemesi lazım. Sizin değil. Anneciğim ben e, yanlış yaptım veyahut da Aceleci davrandım veyahut da çok bencil davrandım. Sen çok önemlisin, senin olurun olmadan ben çok dünyalar kadar sevsem de evet demem demesi gerekir evladınızın yani. Yakışan bu. Siz böyle çok müreffeh, çok e, durumu çok çok iyi olan, olan bir ailenin bir ferdi değilsiniz ki. O kız da öyle bir ferdi değil ki, kız da çileli bir annenin evladı. Bunu anlaması lazım. Sonra da kendine göre diyebilir ki anneciğim bundan dolayı adamı seviyorum. Şöyle iyi huyu var, böyle iyi huyu var. Yanlışı varsa düzelecek. Süre verilir, düzel denilir. Onun için e, kızınızın aranızı düzeltmesi lazım. Sizin değil. Orada kızınıza katılmıyorum ben. Annenin kıymetini bilmelidir. Annen bu kadar çile, ıstırap, işkence görmüş bir anne evlen, bu delikanlıyla evlenme diyorsa evlenmez. O kadar önemli. Sıradan bir anne değil ki annen. Onun için kendinizi üzmeyin. Elinizden geldiği kadar eğer menfi görüyorsanız, bu delikanlıyı iyi görmüyorsanız tavrınızı koyun. Buna rağmen kızınız eğer evlenirse de o kendi tercihini yapmış olur.